Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün Çöp Adam oyunun 3. bölümünü çekiyoruz. Ve 3 değil belki 2 bölüm bir anda çekebiliriz arkadaşlar. Ya da değil. 3 ile 4. bölümü birleşmiş olsun hadi. Yoksa çok sabredemeyeceğim ben. Seriyi bilmeyenler ya öl. Arkadaşlar misafir çocuklarıyla uğraşıyorum. Bizim evde 10 tane misafir, şaka yapıyorum ya. 2 misafir çocuğuyla uğraşıyorum. Yani emeğim için bir like atın video. Eğer bu videoya 20 like gelirse belki mahalle gizemleri 3'ü çekebiliriz. Yani like atın. Evet. Biz dün şu ikinci bölümü bitirdik ve 3'e geldik. Hadi çekem Kerem. Yok lan, ben buna gireceğim. Hadi bu. Evet arkadaşlar, böyle. Çöp adam Sabri ile beraber el alemi dövüyoruz işte. 15 dakika diyor lan. Ne 15 dakikası? Uzun mu bu bölüm? Dur. Dur. Oğlum ne kadar şeysiniz. Dur dur. Çift bölüm çekmeyebilirim. Öldüreceğim bak size. Oğlum. Öl lan, geber. Çift bölüm çekmeyeceğim galiba. Çok uzun. Ölsene lan, geber. İt oğlu it. Aha. Geber. Çift bölüm çekmeyeceğim. Çünkü 15 dakika falan diyor. Kesin uzun olacak. Gel lan sen, gel. Oha, dur dur. Kır hemen. Hadi Sabri, kır kapıyı. Hadi öldür lan Sabri. Hadi lan. Sabri hadi vur. Öldür. Gebert şunları. Hadi Sabri, gebert şu maviyi. Tamam. Arkadaşlar çift bölüm çekmeyeceğim. Çünkü 14 dakika diyor, kesin en uzun bölüm bu olacak. Bu ne? Lan. Oğlum çok zor olacak lan bu. Oğlum. Geber lan. Arkadaş uzun olacak. Ya.
Evet, şu an kayıttayım ben, unutma. Sabri döv lan şunları. Hadi Sabri döv lan. Heh, tamam. Sen kim doluyorsun lan? Tamam arkadaşlar, help me diyor. Kurtar lan beni demek. Tamam, kurtaracağım seni. Çok uzun olacak bu bölüm ya. Acaba 15 dakika olur mu bu video? Gel lan sen. <gasps> Ah gebertti. Geberdik lan. Dur dur dur. Sen şimdi nane yeme. Gel. Oha oha. Oha. Lan. Bize yardım edecek biri lazım. Bu ne? Bu çok zor. Arkadaşlar en zor bölüm bölüm 3'müş lan. Arkadaşlar ben daha bölüm 3'te zorlanıyorum. Bölüm 4-5'te ne olacak acaba? Evet yayın. Evet Sabri. Çok mu zorlanıyorsun? Abi öleceğim ya, bunlar benim canımı bitiriyor bak. Aa, canım varmış senin. Canım bitti. Bitecek. Ya açmayın kapıyı. Arkadaşlar ya bıktım şu misafir çocuklarından. Bıktım. Bitmeyecek lan bu. Bitmeyecek lan. Geber lan. Geberdik. Yok lan gebermedik. Geber lan geber. Oha lan öldü mü bu? Dur dur. Ne yapıyorsun lan? Sel gibi oldu buralar. Lan. Hala şey yapıyor. İt. Arkadaşlar bu can nasıl doluyor? Ya. Gel lan. Gel. Canımız bitecek. Gel gel gel. Seni. Velet. Geberdi. Çok hızlı yapmam lazım bu bölümü. Hayır. Kaçacağım. Kaçacağım buradan. Gel lan gel. Gelin lan siz. Veletler. Şimdi bunlar kaldı.
Gel. Gel gel lan. Evet. Sabri'yi çok iyi dövüyorsun lan sen. Evet abi, çok iyi dövüyorum ya. Oğlum sen benimle aynı şeye sahipsin. Benimle aynı şeye sahip. 6 dakika mı geçti? Sadece 6 dakika mı geçti? O kadar kısa olamaz ya. Dur dur. Kayan simge kaçtı.
Şöyle şeker, bu ne biçim kapı örtmek lan? Nerede o çocuklar?
Diğer odaya kaçtı. Arkadaşlar annem geldi. Annem geldi, beni gebertecek. Kayan simgeyi kaybettim ya, ben ne yapacağım? Kayıtta hala. Kayan simge neredesin?
İnsan gibi oturun.
Arkadaşlar nerede bu kayan simge? Lan kayıttan çıkacağım. Arkadaşlar ben kayan simgeyi bulamıyorum. Yer videomuzun sonuna gelelim. Videoyu sevdiyseniz like atın. Sevmediyseniz ne depolama alanıymış be. Sevmediyseniz dislike atmayın. Telefonun şarj aleti bozuldu. O yüzden telefon şarj almıyor. Yarın video atamayabilirim. <laughs> Atabilirim. Yani Allah'a emanet olun. Bay bay. Nasıl kapatacağım ben bunu? Dur.